Refika Hanım'a öyle bir darbe indirmişsin ki 2 haftadır komadan çıkamadı kadıncağız. He. Geçen gün kahvede Cemal Göreçki'yi gördüm. Eski havasından, forsundan eser kalmamış. Böyle meczup gibi oturuyordu kahvenin ortasında. Şş, Pembe, sen beni dinliyor musun ya?
Ha?
Aferin sana diyorum. Göreçkileri dümdüz ettin diyorum. Bir daha iflah olmazlar diyorum da. Senin bu halin ne ya? Neredeyse düşmanın haline üzülüyorsun diyeceğim ama.
Ne üzüleceğim be? Üf, sabah akşam sadece göreçkileri konuşmaktan çok sıkıldım. Ay senin konuşacak başka bir şeyin yok mu İlyas ya?
Var.
İsmoş, ne yapıyor? <laughs> Ay benimki de soruyor. <laughs> Ne yapacaksın? Kaderini ağlıyorsundur herhalde.
Bana bak Pembe. Kapa çeneni. Sabah sabah sinirimi bozma benim.
Ay bebiş, fakirlik sende sinir mi yaptı? Ex kocişim benim. <laughs>
Ah, ana bak tatlı var burada. Cheesecake yer misin? İyi gelir. Ah.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun kızım sen?
İsmet, yavaş ol, kendine gel.
Sen karışma lan. Sana ne? Ne sandın ya? Kadına vuracak kadar hayvan mıyım ben?
Kibarlıktan değil canım. Korkaklıktan kimseye el kaldıramazsın sen. Ne oldu İsmet? Abinler sana maaş vermiyor mu?
Ay İlyas, hatırlıyor musun?
Koskocaman şirketin ortağına maaş veriyorlardı.
Hatırlamam mı Pembik? <laughs>
Yazık kız sana. Konuşacak kimsen kalmadı mı senin? Arkasından yılan dediğin adamla mı ahbaplık ediyorsun? E tabii. Yaptıklarından sonra kimse kalmıyor çevrende. Normal.
Ay hoş. Görüşürüz İlyas. Burada kalıp da kediyle köpekle muhatap olamayacağım. Konağıma gidiyorum ben.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Şşş! Sen karışma lan! Kediyle köpekle muhatap olamazmış da, konağına gidiyormuş da. Bana bak Pembe. O konağı senin başına yıkarım. Anladın mı lan?
Pembeciğim, acaba bu kadar üstüne gitmesem mi ya? Tersine geliverir maazallah.
Ay yok ya. Öf, öyle esti gürledi sadece. Ben tanıyorum yani İsmet'i. Onun eve varana kadar siniri. Yani bir şey yapmaz yoksa. Yapmaz değil mi?
Canım benim. Çaresiz bir insan her şeyi yapabilir. Sen yine de dikkatli ol.
Ben artık çıkayım Göreçkiler. Giderken hastaneye de uğrayacağım, babama bakacağım ya.
Abi diyorum ki bir de bu babamla sen bir konuşsan ya. Yani bence hastanede sırayla kalmalıyız. Babam bu şekilde kalmaya devam ederse hasta olacak.
Oğlum iyi diyorsun da beni dinleyen kim acaba? 2 haftadır benden nöbet tutacağım diye tutturdu ya. Neyse ben bir şansımı denerim ama. Hadi görüşürüz ya.
Cemal ne yapıyorsun? Ağzın yanacak. Allah Allah. Kalay mı var senin ağzında? Aa gördünüz mü ya? Adam resmen kaynar çay fondip yaptı. Aa! Mavi, gülüm. Yani biliyorum pazar sırası bende ama... Yani şimdi bak Demirhan hasta olur, hava çok soğuk. Acaba diyorum ki...
Tamam Safiye abla. Ben giderim merak etme.
Mavi, ben de pazar yapacağım. Beraber gidelim laflarık.
Yok yenge sen çık. Ben daha sonra gideceğim.
İyi madem. Safiye, al bakalım. Hoppa. Haydi ben de gideyim.
Gülüm, sen emzirdikten sonra niye hemen gitmelere kalkıyorsun ya? Otur bir çayımızı iç.
Başka zaman içerim Safiye. Benim de bir sürü işim var zaten.
İyi.
Zoba söndükten sonra değiştireceğim ama bu son kova Ali. Yakacak başka kömürümüz kalmadı, kadasını aldım.
Ben alıp geleyim o zaman.
Nasıl alacaksın Ali? Paramız mı var?
Yok. Ama bir hal çaresine bakacağım. Yeğenimi bu soğukta bırakacak değilim herhalde. Değil mi amcam? Şimdi sana gidip kömür alacağım. He Demirhan? Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun sen? Bana da müsaade kızlar. Haydi görüşürük.
Sağ ol.
Haydi ayaklarına sağlık.